Selam millet, ben Şefik ve bu da Cairn yeni oyunlardan biri, henüz çıkmadı, bu yıl çıkacak ama birkaç ay önce bir demo sürümü yayınlanmıştı ve demo oynayıp bitirmiştim. Ara ara demoyu güncelliyorlar, o yüzden bir tekrar oynayayım ve oyunu size göstereyim istedim çünkü demo oynarken çok keyif almıştım. Üstelik hiç ilgim olmayan bir konuyu işlemesine rağmen başlıkta görüyorsunuz dağcılık oyunu. Hayatım boyunca dağcılıkla hiç alakam olmadı. Ama oyunun mekaniklerini o kadar güzel yapmışlar ki oynarken çok keyif almıştım. Üstelik dümdüz bir tırmanış oyunu, dağcılık oyunu da değil. Oyunda hayatta kalma öğeleri de var. Karakteriniz acıkıyor, susuyor, yorgun düşüyor ve sizin bunlarla da ilgilenmeniz gerekiyor. Ve oyunun temelinde, yani ana amacımız demoda olmayan kısım aslında bu. Önünüzde gördüğünüz, şu menüde de gördüğünüz dağa tırmanmak ama demoda tabii ki oraya tırmanmıyoruz. Küçük bir alan var, oraya tırmanıyoruz. Aslında oyunun nasıl oynandığını öğreniyoruz. Ve tam sürüm geldiğinde de bu zirveye doğru tırmanmaya çalışacağız. Oyuna geçmeden önce hatırlatmamı yapayım. Kanala destek olmak istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda oyunla ilgili görüşlerinizi, hatta dağcılıkla ilgili de bir ilginiz varsa görüşlerinizi yorumlara bırakabilirsiniz diyorum. Hemen oynanışa geçiyorum. Oyun gördüğünüz gibi böyle bir tesiste başlıyor. Burası Kami Dağı'nın hemen yanına yapılan bir dağcılık tesisi.
Hey, Climbot.
Biz de buradayız. Karakterimizin adı Aava.
Go ahead, answer.
Oyundaki her şey normal bu arada. Tırmanışla ilgili her şey normal ama yanımızda böyle bize eşlik eden bir robotumuz var ve Chris bizi arayınca da hemen bağlantıyı kurdu.
Hi, Chris. Sorry, but I've not really got a whole lot of time to chat right now.
Merhaba Chris. Çok fazla konuşacak zamanım olmadı. Gördüğünüz gibi karakterimiz esneme hareketlerini yapıyor. Birazdan dağa tırmanacak. Kami'ye değil, öncesindeki o küçük alanı tırmanacak. Demoda bize izin verilen yere tırmanacak. Hepimiz çok heyecanlıyız. Sen Kami'nin zirvesine ayak basacak ilk insan olacaksın.
Yeah, sure.
Tabii.
Okay, gotta go.
Gitmem gerekiyor.
Just call me back.
Sonra tekrar beni ararsın dedi ve telefonu kapattı. Karakterimiz tamamen olaya odaklanmış bir şekilde övgüleri de çok kabul etmiyor ve çok umursamıyor daha doğrusu.
Come on, Climbot. I'm ready. Let's do this.
Ve direkt tırmanışa doğru gidiyor. Şimdi tutorial oynamayacağım tabii ki ama tutorial oynarsanız buradaki yerlere tırmanıyorsunuz ve oyunun mekaniklerini öğreniyorsunuz. Ama ben zaten size bunları anlatacağım. Yine de izlerken anlamayabilirsiniz. O yüzden demoyu indirirsiniz oyun ilginizi çekerse ve öğrenmeye başlarsınız. Çünkü yani belli bir uzmanlığa ulaştıktan sonra birkaç ayarı değiştirerek daha da özgür bir şekilde tırmanabiliyorsunuz. Şimdi oyunun en güzel taraflarından biri şu: İstediğiniz yerden başlayabiliyorsunuz. İstediğiniz yere tırmanabiliyorsunuz. Nereden nereye tırmanacağınızı siz seçiyorsunuz. Ya oyun gerçekten böyle bir sandbox gibi. Yani istediğiniz yere doğru tırmanın diye sizi özgür bırakmış. Duvarın kenarına geliyorsunuz. Dağın kenarına geliyorsunuz. Öncelikle şöyle bir rotaya bakalım. Tabii düzgün tırmanacak bir yer lazım bize. Bol bol çıkıntı olması lazım. Yarıklar olması lazım. Şurası iyi gibi. Gamepad'le oynuyorum. Kareye basıyorsunuz ve tırmanışa başlıyorsunuz. Robot yanınızdan geliyor, ipinizi tutuyor. Bir şey yapmıyor. Yani düşerseniz yardım etmiyor. Bir de piton diye bir şey var. Yani Türkçe'de de piton mu deniyor bilmiyorum ama Duvara çaktığınız bir şey var daha doğrusu. Onları da topluyor sonrasında ama ben bu ilk kısımda en azından kullanmak istemiyorum onu. Çünkü sınırsız değil. Tüketmemeniz lazım. Oyun her seferinde size farklı bir uzuv veriyor. İşte iki tane kolunuz, iki tane bacağınız var sonuçta ve o rastgele veriyor. Siz de onu sol stickle bir yere götürüyorsunuz ve sonrasında da kareye basarak uzvunuzu yerleştiriyorsunuz. Şu an biraz tuhaf tırmanıyorum yalnız. Mesela şu an düzlüğe bastım. Aslında çok riskli. Yamuk yumuk yerlere basarsanız, yani daha doğrusu düz bir yere basarsanız, hadi bir uzvunuzu koymanız çok dert değil ama sürekli olarak bunu yaparsanız karakteriniz titremeye başlıyor. Ve benim şöyle bir yerleri tutmam lazım. Titremeye başladı artık. Şu ayağımı da şuraya koyayım. Biraz da şöyle elimi rahatlatayım. Bir panik yaptım. Söyleyeceğim bunları orada tam olarak ne yaptığımı. Çünkü fazla zorladım karakteri. Biraz da kendime güvenince hani birkaç kere tırmandığım için burayı ben bunu kolayca yaparım dedim ama o kadar kolay değil. Ben şu ayağımı da seçeyim. Şimdi bir rahatlatayım kendimi de. Şurada bir durmuşken söyleyeyim. Şimdi normalde oyun size rastgele bir uzuv veriyor. Onu yerleştiriyorsunuz ama biraz uzmanlaştıktan sonra R1'e basılı tutarak istediğiniz uzvu seçebiliyorsunuz ki bir yerden sonra bu çok işinize yarıyor. Daha rahat bir şekilde istediğiniz bir şekilde tırmanmanızı sağlıyor. Çok zorlanırsanız şu üçgene basıp biraz dinlenebiliyorsunuz ya da burada kullanmayacağım demiştim ama kullanayım. Şöyle kısa yollardan pitonu duvara çakıyorsunuz. Bunun sayesinde aslında dinlenme şansı buluyorsunuz. Yani bu yerleştirdikten sonra şöyle pozisyonunuzu değiştiriyorsunuz ve burada dayanıklılığınızı arttırıyorsunuz. Dayanıklılık dışında bir de bu tutuşunuzu da arttırabiliyorsunuz. Onun için de cebinizde işte pudra var, onu kullanabiliyorsunuz. Bari onu kullanmayayım. Her şeyi şu küçücük yerde harcamayayım. Yalnız biraz sağa doğru gitmem gerekecek gibi. Şuraya tutalım. Ayağınızı ve elinizi nereye koyduğunuz gerçekten önemli. Bazen böyle ekstra bir efor sarf edip bir uzanabiliyorsunuz bir yerlere. Mesela şuraya bir deneyeceğim. Yok, orası tam yetmiyor. Yani ayağınızla destek alabilecek bir yere koyduktan sonra mesela şu yarıklara da koyalım. Ekstra uzanabiliyorsunuz. Yani burada onu gösterecek bir an olmayabilir belki ama illa bir noktada olacak. Şuraya mesela bunun gibi. Sağ ayağımız yukarıda olduğu için oradan güç alıp tırmanabildim. Şuraya da ayağımızı atalım. Şu yara koyabiliriz. Şöyle azıcık şuraya tutmam gerekiyor. Şuraya da ayağımı koyayım. Şuraya da koyayım. Biraz sağa geçmem gerekecek. Çünkü burası çok tırmanacak bir yer değil. Çok düz orası. Orada güç alacak bir yer de yok. Buralar basamak gibi. Şuraya kendini atarsan güzel. Az kaldı. Şurayı tutalım. Bu arada koyduğunuz yerden memnun değilseniz daireye basarak elinizi ya da ayağınızı son koyduğunuz elinizi ya da ayağınızı geri alabiliyorsunuz. Şöyle koyalım. Az kaldı ya. Burayı bitiririz. Bir şey kalmadı burada. Şurayı tut.
Şu basamakları kullanayım artık çünkü titremeye başladı. Siz zorlandıkça gamepad titriyor ve panik yapmaya başlıyorsunuz. Acaba düşeceğim mi diye. Ama bu ilk bölümde de yani ilk kısımda en azından düşülmez yani. Ayıp. Oyunun daha ilk şeyi burası. Ha, tamam. Şuradan da güç aldık. Ayağını şuraya koy. Bence şuraya da yok, olmadı. Ayağını şuraya koyarsan ve evet. İlk kısmı tamamladık. Şimdi arada böyle mola noktaları var, düzlükler var. Buraların önemini şimdi anlatacağım ama şu robotu çağıralım. Hem ipimizi toplasın hem de bu pitonları taktıktan sonra onları geri topluyor ama kırık topluyor. Yani aldığınız tekrar kullanamıyorsunuz ve birkaç tane kırıktan bir tane sağlam piton yapabiliyorsunuz. Nasıl yapıyorsunuz onu da göstereceğim. Robot bir gelsin. İpi de topladı ve bize bir tane piton getirdi. Hepsini de getiremeyebiliyor. Şimdi böyle noktalara geldiğiniz zaman şu sembolleri gördüğünüz yerlerde bir kere kayıt alıyorsunuz. Sonrasında burada çadır kuruyorsunuz ve çadırda yapabileceğiniz bazı şeyler var. Hemen göstereyim. Çantamızı açıyoruz. Çantamızda tırmanış sırasında kullanabileceğimiz şeyler, kısa yoldaki şeyler solda ve aşağıda görünüyor. Piton var, su var, pudra var. Bunları kullanabiliyoruz. Bunun dışında bir şeyler craftlayabiliyoruz, üretebiliyoruz. Nedir? Mesela çantada olan şeylere bakayım önce. Suyumuz var, ilacımız var ki bu bize biraz fokus, yani odaklanma sağlıyor. Sağlık da veriyor tabii ki. Çikolata var, yine hapımız ve noodle'ımız var ve aşağıda pitonlarımız var. Şunu bir bırakalım. Şurada bir askıda ocağımız var. Bunu seçtikten sonra burada işte su koyuyorsunuz mesela. Çikolata da koyabiliriz. Yani çikolataya gerek var mı? Hadi koyalım. Çikolatayla suyu pişirebiliyorsunuz ve yeni bir yiyecek yapmış oluyorsunuz. Bunu direkt tüketebilirsiniz. Hatta direkt tüketeyim ya da çantaya atabilirsiniz. Bu bize odaklanma sağladığı için direkt tükettim. Burada farklı yiyecekler craftlayabiliyorsunuz. Yine kırılan pitonları bu robotta tamir edebiliyorsunuz ama iki tane kırıktan bir tane sağlam yapılıyor. Bir tane topladı zaten. Bekleyebilirsiniz, uyuyabilirsiniz. Oyunda saat ilerlediği için gece olabiliyor. Belki o tip durumlarda zamanı ileri almak için bunu da kullanabilirsiniz. Bu arada etrafta gezerken işte böyle yemiştir ya da ne bileyim farklı otlardır ya da işte duvardan bir yerden karşıdan olduğu gibi su akıyorsa su da toplayabiliyorsunuz ki bunları yani tekrar yiyecek bir şeyler hazırlamak için kullanabiliyorsunuz. Yine telefonumuz çalıyor.
Ugh.
Climbot aç bakalım, tamam. Bunlar peşimi bırakmayacak belli oldu.
Okay, pick up.
Ben o sırada tırmanacak bir yer bakayım.
Chris.
Şurası fena değil. Chris, daha bitirmemiştim. Telefonu yüzüme kapattın. Şunu söylemek istiyordum. En iyi halindesin şu anda. Hiç bu kadar hazır olmamıştın ve Kami yukarıda seni bekliyor. Senin amacın bu. Bu senin dağın.
I know, Chris.
Biliyorum Chris.
I'm ready for it.
Bunun için hazırım.
I've got this.
İşte aradığım ruh bu. Şimdi gitmem gerekiyor. Yakında konuşuruz dedi. Bu sefer de o kapattı. Evet, karakterimiz hayatı boyunca bu Kami Dağı'na, Kami zirvesine tırmanmak için hazırlanmış ve şu an ayağımı koyacak yer bulamadım. En iyi halimizle diyor ki bence de gayet hazır görünüyor. Şöyle ilerleyelim. Tırmanışını gerçekleştiriyor ama dediğim gibi demoda oraya tırmanamıyoruz. Bir ön nasıl diyeyim, küçük bir tepe var. Oraya kadar tırmanabiliyoruz. Tabii umarım tırmanabilirim. Ayağımı koyacak yer bulamadım. Ellerim bari biraz sağlam dursun. Hah, şuraya bas. Ayağını da şuraya koy. Biraz rahatlattıktan sonra titreme gidiyor. Bir rahatlama size de geliyor. Çünkü gereksiz zorlayarak düşerseniz yaralanabiliyorsunuz. Çok yüksekten düşerseniz de ölebiliyorsunuz ki ben bu demo birkaç kere oynadım. Birkaç kere yüksekten düştüm. Bir kere de öldüm. Öldüğünüzde direkt oyun bitiyor. Yani kaydettiğiniz yere gidiyordur tabii de. Kötü bir sahne diyeyim. Çok kötü düşmüştüm. Yani iki kat düşmüştüm. Yani bir yerden düşüp sekip daha da aşağı düşmüştüm. Hani yaralandığım düşüşler olmuştu ama hiç bu kadar yüksekten düşmemiştim. O yüzden böyle çok böyle gaza gelip paldır küldür tırmanmamanız lazım. Ayağını şuraya atarsan bence güzel. Bir sonraki yere de geldik. Biraz rahatlayalım. Etrafta hayvanlar geziyor. Bir yandan da rota bakıyorum. Yani şurası fena değil ama şurada bir tepe var. Bu arada ben tabii demoyu birkaç kere oynarken farklı farklı şeyler deniyordum. Onlardan biri de şuydu. Bakın şurada bir oyuk var. Ve tavanda bir şey duruyor. Ben bir çılgınlık yapıp onu almayı denedim ve aldım da. Çok zor bir şeydi. Yani demo aslında bir kere oynayıp bitirecek bir demo değil. Birkaç kere oynayabilirsiniz. Çok acayip meydan okumalar içeriyor. Hatta biraz sağ solda keşfedebilirsiniz. İple sarkabileceğiniz değişik yerler de var. Buraları da keşfedebilirsiniz. O yüzden demoyu hani birkaç kere oynayabileceğiniz bir demo olduğunu söyleyeyim. Yani bir tırmandınız, bir yere ulaştınız, bitti tarzı bir demo değil. Şimdi buraya geldim ama burası da çok kötüymüş ya. Burada hiç tutacak yer yok. Yani çok zor bir tırmanış olur. Aslında bir deneyelim. Meydan okuma olsun. Ya ayağımızı koyacak yer bile yok. Şu yarığa koysam. Şöyle şuraya uzan bakayım. Yani eli kolu öyle garip yerlere koyuyorum ki tam karakterimiz çok esnedi, çok hazırlandı bugün için ama biraz şöyle buraya doğru gitmem gerekecek. Ayağım da şöyle. Yani şuradan tırmanılır mı ya? Şurayı tutabilir misin? Tuttu vallahi.
Şuraya ayağını koyabilirsin belki. Şu yarığı kullanarak tırmanmaya çalışıyorum. Oraya bir uzandın. Ayağını da oraya koy. Fena değil. Şurada bir tane yarık buldum. Orayı kullana kullana şu ayağımı koyacağım yalnız. Biraz orada manuel kontrollere geçeceğim. Çünkü bazen hani daha ihtiyacım olan elimi ya da ayağımı vermek yerine çok alakasız bir şey verebiliyor oyun. Mesela şu anda şu ayağımı çekmek istiyorum. Şu ayağımı da şuraya koyup şurayı bir tutayım. Burayı da tutalım. Şu sol ayağımı da şuraya çekersem ayağa koyacak yer bulamadım. Neyse ki ara bölgeye de geldim yine. Güzel. İyi gidiyoruz. Buradan tırmanmaya devam edelim. Hatta varsa bir kayıt noktası oraya da uğrayayım. Çünkü demonun son tepesi burası. Bu içeriden tırmanılmaz herhalde. Bakalım. Belki bir şeyi bile yiyebilirim. Ah, bir kayıt noktası daha bulduk. Bunlardan kaç tane var bilmiyorum. Gün ortasında yine kaydettik. Hatta yapabiliyorsak yiyecek bir şey de hazırlayalım. Yanımıza dursun. Aa, bunun içine ne katabiliriz ki? Daha fazla çikolata mı? Çikolatalı suya daha fazla çikolata kattım ve daha fazla çikolatalı su mu yaptım? Yalnız çok sağlam bir şey oldu. Bunu direkt tüketeyim. Güzel. Bu fokus da verecek bana. Artık çıkabilirim. Zirveye doğru gidebilirim. Çünkü bu şeyi de tükettik. 3 dakikalık bir süresi var. O süreyi kullanmak lazım. Bence buradan zirveye çıkabilirim. Çok güzel çıkıntılar var. Hadi bakalım. Son aşamayı da yapacağım ve bu demonun sonunu size göstereceğim. Başıma bir şey gelmezse. Biraz da hızlı tırmanmaya çalışıyorum. Hatta şu gribi de arttıralım. Bakın beyaz beyaz kullanmaya şey yapmaya başladı duvarlarda. İz bırakmaya başladı. Aslında bunu daha zor yerlerde kullanmanız lazım ama ben size göstermek için bastım bir pudrayı. Oraya tırmana yok, oraya yetişmezsin. Ya şurayı tutabilirsin. Şuraya ayağını atsan. Fena gitmiyoruz. Burada ayağımızı koyacak yer. Koy. Güzel gidiyoruz. Güzel. Yalnız biraz sağa gitmemiz gerekiyor gibi duruyor. Çünkü sol tarafta çok bir şey yok. İşimize yarayacak bir şey göremedim.
Şu ayağını da şuraya koy. Güzel. Geri tut. Şuraya doğru bas. Güzel. Biraz sağa doğru geçiyorum. Çünkü gerçekten burası çok garip bir yer. Şuraları kullanarak iyice sağa gidebilirim. Şu ayağını da şimdi şöyle koy. Şurayı kullanırsan, hatta oraya da basarsan güzel gidiyoruz. Güzel. Nazar değmesin. Şurayı da kullan. Şöyle ara ara yerlere basıyorum. Şu ayağımı yalnız şuraya koyacağım. Hatta şeyden bir tane çakmam lazım. Biraz risk, yani titremeye başladım. Buradan düşersek ölebiliriz. Hatta burada biraz da dinlenelim. Güzel. Daha yolumuz var. Hatta buradan da biraz sola gitmem gerekebilir. Biz tırmanmaya devam edelim. Şuraya ayağını koysan aslında yok, oraya uzatamıyorsun. Şu ayağını şöyle çek. Güzel. Şu orayı tutalım. Rota biraz sıkıntılı çıktı bir noktadan sonra ama hallederiz. Güzel. Şuradan bir güç almaya çalışacağım. Fena gitmiyorum. Şu ayağını şuraya koyarsan. Heh. Güzel. Biraz fazla dik bir yere doğru ilerliyorum ama daha önce hiç o taraftan tırmanmamıştım. Ama başarılmayacak şey değil. Yeter ki doğru yerleri tutalım. Şu güç alabilecek yerleri bulalım. Bunun gibi. Şuraya ayağın giriyor mu? Girdi vallahi. Şöyle. Azıcık sola doğru. Heh. Biraz sola doğru gideceğim. Orada daha fazla çıkıntı var. Burada yok, uzanacak bir yer yok ama ayağını şuraya koyarsan biraz eller boşta kaldı gibi oldu. Şurayı tutalım. Biraz sola gitmem gerekiyor benim. Ayağını koy. Hatta şuraya bir tane daha şundan çakacağım. Bir elimi de bıraktım. Neyse ki takabildik. Hatta şu birazcık burada dinlenelim. Soldan tırmanırsam bence bu iş olur. Buralardan zor çünkü. Soldan devam edelim. Tabii sola doğru gidebilmem lazım. Şu ayağımızı şöyle koysak. Hı. Şu ayağını da koy. Şu elini de koy. Şöyle destek alacak yerler bulmam lazım. Hı. Biraz rahatladım. İki ayağımı da çünkü güzel yerlere koydum da şöyle uzatsam.
Elini de şöyle al. Yani tam iki ayağımdan da güç alacak yer bulamıyorum. Hatta biraz da pudra kullanalım. Yine biraz tutuşumuz artsın. Şuraya ayağını koysan. Şöyle uzanabilir misin? Yok. Şununla bir yere uzanabilir misin? Fena değil. Heh. Fena gitmiyoruz. Fena gitmiyoruz. Şöyle güç alacak bir yer daha. Yalnız sola gidersem çok dümdüz bir yer var. Yani oraya nasıl tırmanacağım bilmiyorum. Şu ayağını şöyle koy. Hı. Güzel. Şöyle güzel, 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 sola iyi gittim. Beklemediğim bir geçiş oldu. Çok iyi. Şu ayağından da güç al. Bizim kaç tane şeyimiz kaldı ona bakayım. 4 tane var. Buraya da bir tane takayım. Çünkü zirveye geliyorum artık. Ve burada çok fazla düzlük var. Şöyle. O tam olmadı. Şöyle araya koyabiliyor muyuz onu? Heh. Şöyle bir güç alıp. Güzel. Ha gayret. Biraz oralar düzlük ama halledeceğiz. Buraya uzanabilir misin? Uzanamadın. Bu elinle yok. Tekrar güç al. Ayağını şöyle koy. Hadi. Vallahi oldu. Vallahi oldu. Ulaştım. Zirveye ulaştım. Evet, biraz zor gibiydi ama başardım. Robotumuzu da çağıralım. Bakın şuradan geldik ya. Yani bayağı bir yer tırmandık. Bayağı bir yer geçtik. Robotumuz şu an etraftakileri toplamakla meşgul ve tırmanmamız gereken asıl yer karşımızda duruyor. 3 tane şey kullanmışız. Şurada bir bilgi panosu gibi bir şey var. Muhtemelen orayla ilgili bilgiler vardır. Ve manzaraya doğru bir bakalım. Gideceğimiz yere doğru bir bakalım.
Are you ready for Kami?
Kami için hazır mısın? Valla ben hazırım. Gayet iyi tırmandım. Ya böyle bir yüksekliğe nasıl tırmanacağız bilmiyorum.
Doesn't look so bad, does it?
O kadar kötü görünmüyor dedi. Yani bayağı uzun bir tırmanış bizi bekliyor tam sürümde. Ama gayet iyi. Yani şu anki performansım ya birkaç kere oynayıp bitirince demoyu artık böyle iyice, iyice alışıyorsunuz. Bir de bitirdikten sonra bu rotayı izleyebiliyorsunuz. Yani nereden tırmandığınızı görebiliyorsunuz. Dediğim gibi o kadar çok yer var ki tırmanacak. Her seferinde farklı bir tırmanış tecrübesi yaşayabilirsiniz. İlk kısmı geçmiştik. Hiç düşmedim. 16-17 dakikada tırmanmışım bu arada. Hiç düşmedim. Zaten ölmedik. Soldan başlayıp sağa gidip tekrar solda bambaşka bir rota izlemişim.
İki kere de kamp yaptık. Burada biraz şeyi fazla kullandım. Ya bunu nasıl üretebiliriz? Hani şu karşıdaki dağa tırmanırken kaç tane ihtiyacımız olacak? Onu da yapabiliyor muyuz bilmiyorum ama gerçekten çok heyecanlı ve zorlu bir oyun olacağı kesin. Tırmanışı bitirdikten sonra demoda ana menüye artık dönebiliyorsunuz. Bu arada kullanmadım ama fotoğraf modu da var oyunda. Çok güzel fotoğraflar da çekebiliyorsunuz. Evet. Oyun böyle bir oyun. Dediğim gibi çok keyifli. İzlerken belki biraz anlamak zor olabilir oynanış mekaniklerini ama demoyu siz de oynayıp indirip oynayabilirsiniz ve biraz daha nasıl oynandığını anlayabilirsiniz ve özellikle dağcılığa meraklıysanız da bence mutlaka keyif alacaksınızdır diye düşünüyorum. Oyun hoşunuza gittiyse ve istek listenize eklemek isterseniz diye Steam linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Tabii ki şu anda fiyatı belli değil. Belli olursa ara ara yoklarsınız zaten istek listenize diyorum ve bu videoyu burada sonlandırıyorum. Başka bir oyun videosunda görüşürüz.